Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram üzerinden nasıl takipçi kasabileceğinizi göstereceğim. Hadi videomuza geçelim.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Evet arkadaşlar, bugün başlıktan anladığınız gibi sizlere en kolay Instagram'da takipçi kasma taktiğini göstereceğim arkadaşlar ve en etkili taktik arkadaşlar. Ee, bunu şahsen ben bulmadım ama bir YouTuber'dan gördüm arkadaşlar. Ee, şimdi sizi bekletmeden direkt videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kullanacağımız şey uygulama bu. Çok az yer kaplıyor, merak etmeyin arkadaşlar. Size linkte e, linkte vereceğim arkadaşlar indirme linkini. Siz isterseniz Play Store'ya direkt yazabilirsiniz ismini arkadaşlar. Ee, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Biz ilk olarak arkadaşlar Instagram hesabımıza girelim ki size, size göstermek için. Pardon, YouTube'a girdim. Instagram hesabıma girelim arkadaşlar. Yeni açtım. Bir, dün açtım mı ne arkadaşlar? Dün mü ne açmıştım? Arkadaşlar takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi size kaç kişinin takip ettiğini göstereyim arkadaşlar. on dokuz kişi takip ediyor arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşlar yarım saat önce de bir fotoğraf atmıştım. Arkadaşlar bu Instagram hesabını da takip ederseniz sevinirim. Burada aktifim biraz. Biraz ol, aktifim arkadaşlar. Mesaj yazarsanız direkt e, cevap verebiliyorum arkadaşlar yani. on dokuz aboneyiz arkadaşlar şu an. Şimdi göstereceğim taktikte de e, o uygulamayı indirmek zorundasınız arkadaşlar. Ama elle yaparsanız da oluyor ama arkadaşlar daha uzun sürer arkadaşlar. Daha böyle zahmetli olur arkadaşlar. Siz bunu indirin bence. Daha kolay olsun. Instagram'a giriyoruz. Instagram'ın kendi Instagram hesabı var bildiğiniz üzere. Instagram yazdığınızda çıkıyor arkadaşlar. Mavi tikli olduğunu, mavi tikli olduğuna dikkat edin. üç yüz elli üç ay üç yüz elli üç milyon takipçisi var arkadaşlar. İlk olarak bunu takip ediyoruz. Sadece bunu takip ediyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Sonra takipten de çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar uygulamamızı açalım. Uygulamamıza basıyoruz arkadaşlar. Böyle sizi buraya koyuyor. Tek hedef modu var arkadaşlar. Etkinleştir diyorsunuz buraya. Evet. Bize böyle bir yer, böyle bir şey veriyor arkadaşlar. Şurada artı ay arkadaşlar şurada ayar işareti var. Ona basıyorsunuz.
Şurada yüz yazıyor arkadaşlar. yüzü bir yapıyorsunuz arkadaşlar. Millisecondur yazıyor arkadaşlar. Millisecond gibisinden bir şey yazıyor. Sade second yazıyor. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Tam bilme, bilmediğim için arkadaşlar isimlerini karıştırıyorum. Kusura bakmayın. Buna basıyorsunuz siz. Burayı da bir yapıyorsunuz arkadaşlar. Kaydede basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Instagram'a giriyorsunuz. Bir dakika gireyim arkadaşlar. Instagram'a giriyorsunuz. Az önce takip ettiğimiz Instagram hesabımı takip edilenlerden buluyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte burada. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takip takip yerine gelip Instagram yazıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyor burada. Şimdi bu ıı, yuvarlak buton gibi şey arkadaşlar, üstüne bas üstüne basaraktan hareket ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu takip buton yerine götürüyorsunuz arkadaşlar. Şurada da başlat butonu var arkadaşlar. Basıyorsunuz ona. Bu uygulama basıp e, takip edip çıkıyor arkadaşlar. Instagram'ın da fanları falan takipçileri arkadaşlar bizi takip etmeye başlıyor arkadaşlar. Biz beş dakika boyunca böyle bekleyelim arkadaşlar. Ben videoyu hızlandırayım bu anda. Hızlandırılmış şekilde izleyin. Arkadaşlar sizlerden küçük isteklerde bulunacağım arkadaşlar. Video hızlandırılmış şekildeyken siz lütfen gidip like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve yorumlara küçük bir yorum yazmayı da unutmayınız arkadaşlar. Bir de bana e, video fikirleri de sunabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlardan veya bu Instagram hesabından bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka cevap vereceğim arkadaşlar. Yorumlarınıza da mutlaka like atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiden gördüğünüzde gördünüz altı kişi takip etmeye başladı. Bir de arkadaşlar benim internet geriden geliyor. O yüzden altı kişiden fazla şu an. Video hızlandırılmış şekilde siz devam edin izlemeye. Arkadaşlar size bir şeyler söylemek istiyorum. Bu videodan sonra belki arkadaşlar Instagram e, izlenme hilesi, takipçi hilesi gibi videolar da çekebilirim arkadaşlar. Yorumlarda e, söylerseniz sevinirim. E, çekeyim mi veya çekmeyeyim mi? Söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü video fikirleri zor buluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere on takipçiye ulaştık bile, on takipçi geldi bile arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz e, takipçi toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle beş dakika falan bekledim arkadaşlar. E, şu an on dört gösteriyor. Ama daha fazla olduğuna eminim arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. Arkadaşlar şuradan yok etmek istiyorsanız, uygulamaya girmeden yok etmek istiyorsanız şuna basabilirsiniz. Şuna basarak çarpıya basıyorsunuz ve yok oluyor oradan. Bir bakalım arkadaşlar şuradan. on dört takipçi arkadaşlar. beş dakikada on dört takipçi iyi arkadaşlar, bakalım. Ve arkadaşlar e, bir zamandan sonra e, şu an dur arkadaşlar çıkalım. Arkadaşlar bir zamandan sonra siz yapmadan, yapmadan da takipçi gelmeye başlıyor arkadaşlar. Böyle on dakikanızı falan ayırın arkadaşlar. E, mutlaka kırk olursunuz. on beş yirmi dakikanızı. Şu an bakın arkadaşlar bir takipçi daha geldi. İnternet çok kötü çekiyor arkadaşlar. Arka odadayım. Görüyorsunuz şu an bir çekiyor arkadaşlar. O yüzden e, Instagram sıfırlamıyor. Hadi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar on dokuz, on dokuz şey, e, takipçiydik. Arkadaşlar şu takipçi kasma hilelerinin daha fazla videolar gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Eğer yirmi abone yirmi like gelirse arkadaşlar bu videoda her türlü ikinci, ikinci videosu da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar şu sıfırlanınca ben geri geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, internet çok kötü olduğu için hala düzelmedi arkadaşlar. Ama siz görüyorsunuz on beş takipçinin geldiğini. Siz arkadaşlar e, bunları onaylayın, sizden çıkmasınlar ama takip etmenize hiç gerek yok arkadaşlar. Sadece onaylasanız yeterli arkadaşlar. Hesap gizli olduğu için arkadaşlar onaylamanızı istiyor. Arkadaşlar hesabınızı gizlemeyi bilmiyorsanız da bir dakika göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aha arkadaşlar düzeldi. Sonunda otuz dört, otuz dört takipçiye ulaşmışız arkadaşlar. Ben bu taktiği devam ettireceğim arkadaşlar. Böyle yüz olana kadar falan videodan sonra arkadaşlar. Bir de bunu e, videoya yirmi like gelirse arkadaşlar söz veriyorum bundan daha iyi bir taktikle geleceğim sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar size hesabınızı nasıl gizleyebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şu üç çizgiye basıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara tıklıyorsunuz aşağıda arkadaşlar. Şurada gizlilik var arkadaşlar.
Alt kısımda da hesap gizle var arkadaşlar. Sizde bu şöyle olacak. Durun arkadaşlar. Şöyle olacak. Hesabınız gizli değilse. Siz hesabınızı gizliyorsunuz ve benim yaptığım taktiği yapıyorsunuz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve aşağıdaki Instagram hesabını da takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesi için de ne diyorum lan ben? Arkadaşlar siz yorumlara e, hangi video hangi, hangi konuda videolar çekmemi istiyorsanız söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Videonun ikincisi gelmesini istiyorsanız da yirmi like'ı geçirmeniz lazım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.